Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün şu soruyu yanıtlayacağım. Kapak fotoğrafı nasıl yapılıyor? Bunu sordum gibi geldi bana. Bunu sormuyorsan yorumlara yazabilirsin. Şimdi Pinterest'e girmemiz lazım. Buradan O yazacağız. Ben yazdım. Sonra buraya gireceğiz. Ama arkadaşlar olmadı, ben yaptım. Farklı bir şey, farklı bir yüze tıklayacağım. Ha, bu böyle yüzler olması lazım arkadaşlar. Şuradaki Pinterest nokta me tuşuna basıyoruz. Ve bizi böyle bir siteye gönderiyor. Agree and play close diyeceğiz. Close. Ok diyeceğiz. Yani okay. Play diyeceğiz. Sonra süsleyeyim mesela. Ne yapalım? Buna bir tane kulak seçelim değil mi arkadaşlar? Böyle çevirdim arkadaşlar. Size ters olabilir, bilmiyorum. Neden çevirdim ben de bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Böyle kulak seçelim. Sonra ne bileyim şöyle kedi kulağı gibi bir şey olsun. Tilki kulağı. Pembeye boyayalım. Gözümüzü seçelim. Böyle kirpikli kirpikli olsun. Uzun kirpikli. Kalpli göz seçelim. Sonra böyle şey, böyle gözler var. Kaş seçelim. Dudak seçelim. Böyle bir dudak. Ya da böyle. Ya da böyle. Kararsız. Böyle mi olsa? Yok böyle mi? Yok yok böyle. Heh, evet arkadaşlar böyle. Katil bir kız yapalım. Vampir vampir olsun. Bu nasıl? Yok, kan içmesin. Telefon olmasın. Makas olmasın. Heh, bıçak iyi. Bıçak. Evet. Bıçak yapalım. Böyle şeyler de var arkadaşlar böyle. Bıçak elini tutsun böyle. Evet. Kah kahkülünü seçelim. Yanda da reklamlar var. Gıcık etti beni. Ay, yanlışlıkla rengini değiştirdim. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle yandan gelen şeylerini, perçemlerini de yaptık. Bir de böyle saç şeklini belirleyeceğiz. Böyle biraz kıvır kıvır olsun istiyorum. Böyle şey. Bu ne? Saçını böyle mi yapıyor bak. Tam şu üst kısmı öyle yapıyor. Ol, olmasın ya, olmasın evet. Arkadaşlar şimdi şey seçeceğim. Toplu saçlar burada, siz kullanabilirsiniz. Böyle. Evet arkadaşlar. Böyle koyuyoruz. Bu anlığımızı, ay ben pardon anlığımızı buradan seçiyoruz.
Şöyle gözümün altına iki tane nokta olsun istedim. Kan. Evet, çok iyi arkadaşlar, değil mi? Şimdi böyle bir tane hostes olsun. Hostes olsun, evet arkadaşlar. Hostes katil olsun. Hostes vampir, hostes katil işte. Arkadaşlar bir tane ceket giydirelim ona. Siyah olsun, siyah. Heh, arkadaşlar bir tane de böyle yakalık takalım. Heh. Evet arkadaşlar ya. Benim videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.